Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size Daiwa Seaborg 500 MJ'nin jig ayarlarını göstereceğim. Öncelikle Pick up ve Memo tuşlarına birlikte basılı tutuyoruz. Bir müddet bekleyince karşımıza bir menü çıkıyor. Menüde aşağı doğru iniyoruz. Pick up ve jigging diye bir kısım var burada. Oraya OK tuşuna basıp giriyoruz. Karşımıza Pick up, jigging ve Off diye 3 tane seçenek çıkıyor. Buradan jigging'e tıklıyoruz. Pattern diye bir kısım var. Bu kısımda aksiyonumuzu seçiyoruz. Burada 4 tane aksiyon var. 1 step, 2 step, 3 step ve random diye, yani karışık bir aksiyon var. Bir step tek jerk yapıyor. Yani biz kamışımızla yaptığımız jerkleri bu aslında otomatikmen kendi yapıyor. Burada hedef balığımıza göre aksiyon seçmemiz gerekiyor. Örneğin diyelim ki biz kuzu avına gittik. Kuzu avında hızlı bir aksiyonu seviyor ve sürekliliği olan bir aksiyonu seviyor kuzu. Daha çok takip edip daha çok aksiyon yapıyor. Kuzu ve yazılı orkinos türü balıklar için 3 steps aksiyonunu seçiyoruz. OK tuşuna basıyoruz. Burada length diyor. Aksiyonun yapılacağı uzunluğu soruyor bize. Yani her jerkte ne kadar sarım yapacağını soruyor bize. Burada kuzu hızlı aksiyonu sevdiği için ve genelde kuzu avlayacağımız jigler uzun jigler olduğu için genelde 1 metre seçmemiz gerekiyor. 1 metreyi seçiyoruz. Speed kısmı geliyor. Bizde zaten high en yüksek speed. Ondan sonra 30, 29, 28, 27 diye düşüyor. Yavaş diyor yani. Kuzu da ben genellikle 30 hızı seçiyorum veya 28 bazen, eğer dip balıklarda mevcutsa 26'ya kadar düştüğümde oluyor. Yani 26'dan başlıyor, 30'a kadar çıkabiliyorsunuz. Kuzu veya yazılı orkinos türü hızlı balıklar için. Şimdi 30'u seçelim. Interval diye bir bölüm var burada. Bu da bizim her jerk arasında bekleyeceği süreyi soruyor bize. Yani şöyle anlatayım size. Aksiyonu bitirdi. Aksiyonu bitirdikten sonra jigin beklemesi ne kadar sürsün diye soruyor. Genelde 1 saniyeyi seçiyorum ben. Çünkü bir aksiyonda ortalama 2 metre 3 metre kaldırıyor jigi. 1 saniye bekliyor. Yani balığın da yakalama olasılığı artıyor bu şekilde. 1 saniyeyi de seçtik.
Range diyor, yani aksiyonun yapılacağı uzunluk. Zeminden yukarı, zeminden kaç metre olsun diye soruyor bize. Burada kuzu türü balıklar avlıyorsanız ve meranız 100 metre civarındaysa 30 metreye kadar kaldırıp indirebilirsiniz jigi. Eğer 50 metrelerde falansa 20 metre yeterli olur diye düşünüyorum. Yani 25 yapalım bunu da. Tekrar OK tuşuna bastığımız zaman normal menüye dönüyoruz. Jigimizi aşağı indirip pick up tuşuna bastığımız zaman otomatikman aksiyon almaya başlıyor. Videonun devamında zaten izleyeceksiniz aksiyonlar nasıl aldığını. Evet arkadaşlar, mükemmel bir kuzu. Evet. Çok büyük değil. 6 kilo kadar. Şimdi ikinci olarak dip balıklar için, örneğin laos türü balıklar için aksiyonumuzu ayarlayalım. Şimdi öncelikle şöyle bir durum var. Yani bir aksiyonla tüm balıkları yakalama şansınız çok zordur. Yani gittiğiniz merayı belirleyip, hedef balığınızı belirleyip aksiyonunuzu, jiginizi ona göre ayarlarsanız daha verimli bir av geçirirsiniz. Yine pick up ve menu tuşlarına basılı tutuyoruz birlikte. Pick up ve jigging bölümüne tekrar geliyoruz. Jigging seçiyoruz. Şimdi aksiyonu seçeceğiz. Kaç adım aksiyon yapsın onu seçmemiz lazım. Bu jiginize göre değişiklik gösterebilir. Örneğin bu tarz bir inchiku tarzı jigle av yapıyorsanız bir step daha iyi oluyor. Ya da şöyle göstereyim. Daiwa SK modeli. Bunu genelde ben 2 step olarak ayarlıyorum.
Shot Strobe. Bunu 3 step ayarlıyorum. Yani jiginize göre değişiyor. Mesela MR Slow'da 1 step ayarlıyorum ama uzun bir vuruş oluyor. Düşüşü daha iyi olsun diye. Bu jiginize göre değişiyor. Ama ben en çok kullandığım özellikle grida avlarında Daiwa SK modeli. Buna göre bir aksiyon ayarlayalım önce. 2 step seçtim. Uzunluk seçeceğiz. İşte ne kadar kaldırsın jigi diye. Bunu genelde 0.6 yapıyorum ben. Ava göre değişiyor. Meraya göre değişiyor. Aynı meralarda biliyorsunuz fangiri de oluyor. Eğer fangiri de varsa bunu 7'ye de çıkartabilirsiniz. Çünkü fangiri biraz daha hızlı seviyor. Hızlı, hızlı aksiyonlar seviyor. 0.6 diyelim. Çünkü bir grida kayasına geldiğimizi varsayalım. Hız. Kuzuda ne yapmıştık? Speed'i 30'a getirmiştik. Ama Laos merasını kolay kolay terk etmeyen bir balıktır. Yani fazla yükselmez jigin peşinden. O yüzden daha yavaş aksiyon yapmamız lazım. Bunda Daiwa SK için ben genelde 26 ya da 25 ayarlıyorum. Balığın şeyine göre değişiyor. Av durumuna göre. Mesela bu dönemler biraz nazlı oluyor. O yüzden daha düşük bir aksiyon veriyorum. 25 yaptık bunu da. Okey diyoruz. Yine bir saniye bekletiyorum. Buna da tamam. Arkadaşlar burada aksiyon yapacağınız metreyi seçiyoruz. Dediğim gibi Laos fazla yükselmeyeceği için biz aksiyonumuzu burada genelde 15 metreye falan ayarlıyoruz. Yavaş yavaş yükselecek şimdi. Tamam dedikten sonra jigimizi indirip yine pick-up'a basıyoruz ve aksiyonumuzu başlatıyoruz. Yine devam edelim. Bu sefer Inchuku'yu ayarlayalım. Çünkü Laos avlarında o da çok kullanılan bir jig. Benim de çok sevdiğim, çok iyi Laoslar aldığım bir jig türü. Tekrar geldik. Buna bir step yapıyorum. Uzunluğu 0.5 yaptım. Hızımızı 24 yaptım. Daha düşük. Çünkü ahtapotun kuyruğunda kullandığımız özellikle püsküller balığın hırçınlaşmasını çok etkiliyor. O yüzden daha yavaş bir aksiyon. Eğer hızlı ayarlarsak o daha kayıp olacak, görünmez olacak. Okey diyoruz. Yine bir second, yine bir saniye bekletiyoruz. Uzunluk 15 metreye ayarlayabiliriz.
Yine metreyi ayarlayıp OK'ye basıp aksiyonu başlatacağız jigimizi indirip. Laos türü balıklar için de bu şekilde aksiyon ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar, aldık. Güzel bir boy. Çok güzel bir Laos patlamış. Ah, çok güzel bir boy. İnanılmaz bir boy arkadaşlar. 8 kilosu var rahat. Son olarak bana çok sık soruluyor. Daiwa Seaborg MJ 500'de silikon kullanabilir miyiz diye. Arkadaşlar ben de kullanıyorum. Fish silikon. 250 gram kafayla kullanıyorum. Daha çok derin sularda. Pek tercih etmiyorum işin doğrusu. Çünkü ben sıkılıyorum biraz silikonlu av yaparken. Çünkü fazla aksiyon olmuyor. Çok yavaş. Bana sıkıcı geliyor biraz. Jigle daha çok seviyorum çünkü. Ama ben yine de onun için yaptığım ayarı göstereyim size. Pick up ve main tuşlarına tekrar basılı tutuyoruz. Pick up ve jigging kısmına geliyoruz. OK diyoruz. Jigging diyoruz. Silikonda bir adım seçiyoruz. Yani bir step olarak seçiyoruz. Uzunluğu genelde 1 metre, 1,5 metre, 2 metreye kadar ayarlayabilirsiniz. 2 metre ayarlayalım. Hız burada önemli. Hızı çok düşürüyoruz. Hızı 20 hatta 18'e kadar düşürüyoruz. Bekleme süresini 1 saniye ya da 2 saniye yapabilirsiniz. Çünkü 2 metre kaldırdıktan sonra jigi yavaş silikonu yavaşça 2 saniye bekletirseniz yavaş yavaş o kafasını indirip aşağı doğru inmeye başlar bu sefer. Daha güzel bir aksiyon oluşur. 2 saniye seçin. OK deyin. Metreyi yine av yaptığınız balık türüne göre seçiyorsunuz. Eğer dip balıklarını avlıyorsanız 15 metre idealdir. 15 metre deyip OK basıyorsunuz ve silikonu indirip pick up tuşuna basıp aksiyonu başlatıyorsunuz. Benim kullandığım aksiyonlar genelde bu kadar. Hani bazen dediğim gibi mesela hem kuzu hem de grida olan meralar var. Kayalar var. O kayalarda şöyle yapıyorum arkadaşlar. Tamamen manuel bir aksiyon oluşturuyorum. Onun için buradan yine pick up ve jigging kısmına geliyoruz. Bu sefer pick up seçiyoruz. Yani pardon, pick up kısmına geliyoruz. Basıyoruz. Buradan hızımızı seçiyoruz. Aynı jig'teki gibi bir hız. Diyelim ki dediğim gibi merada hem grida var hem kuzu var. Genelde 26, 27, 27 idealdir. 27 diyoruz. Bunda her bastığımızda, yani pick-up'a her bastığımızda basılı tuttuğumuz sürece yukarı kaldırıyor jig'i. Yani bunda kamışla aksiyon çok önemli. Kamışla jerk yapıp aynı anda kamışın boşluğunu almak için pick-up'a basılı tutuyoruz. Yani normal slow jig aksiyonu gibi hızlı ya da yavaş, işte aşağıda hızlı, yukarı doğru aşağı doğru yavaş, yukarı doğru hızlı bir aksiyon vererek iki balığı da kandırmaya çalışabiliriz. Şöyle bir handikap var. Bu biraz yorucu oluyor. Çünkü kol gücü istiyor. Hem makine biraz ağır normal slow jig'e göre. Hem de yani yaptığınız işlemler sizi çok yoruyor. O yüzden ben genelde bunun yerine manuel makineye geçiyorum öyle durumlarda. Ama illa siz bu şekilde yapmak istiyorsanız, yani tek takım kullanmak istiyorsanız bu şekilde kullanıp ikisine de aksiyon oluşturabilirsiniz. Bu nasıl yaptığım videosunu da atacağım ben.